Merhaba değerli seyirciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle Degen Coin'un haftalık grafik analizini yapmak istemiştim. Evet arkadaşlar, şimdi bakın, Degen Coin yeni çıkmış zaten. Kaç? Şimdi İngilizce yazıyor da. <clears throat> De 6 ay 7 ay olmuş galiba. 6 ay olmuş falan. Bu Degen Coin çıktığına. Arkadaşlar, Degen Coin'un Buy Zone'a geldiğini göstermek istemiştim arkadaşlar sadece. Yani bakın arkadaşlar, bizim Ripple videosunda mesela şimdi Ripple videosunu çektim. Onu da paylaşacağım. Arkasından zaten Degen Coin videosunu çekeceğim, videosunu çekiyorum. Sizin için güzel analiz yapmak istemiştim. Çünkü çok büyük bir fırsat oldu arkadaşlar. Çoğu coinler öyle. Mesela bakın Degen Coin, bir de şimdi Bifcoin'de falan videosunu çekeceğim. Bakın arkadaşlar, Buy Zone'a geldi. Buy Zone'dan şimdi burayı ihlal edebilir mi? İhlal edebilir arkadaşlar. Ama Degen şimdi haftalık grafikte Buy Fibonacci'ye göre hala Sell Fibonacci çıkmadı haftalıkta. Ama Buy Fibonacci güncelde var arkadaşlar şimdi. Bakın Degen Coin Buy Zone'a gelmiş. Buy Zone'a gelmiş arkadaşlar. Buy Zone'da. Görüyor musunuz? Buy Zone'a gelmiş. Bir de günlük grafiğini bir analiz edelim mi sizinle? Şunu kapatayım. Bu neydi? Bu daha önceki çalışmış Buy Fibonacci. Onu da göstereyim. Daha önceki Buy Fibonacci altın orandan tepki almış. Ondan sonra yukarıya doğru profit zone'lara kadar falan gelmiş. Bunu kapatayım. Bununki buradan başlıyor. Buy zone'a geldi arkadaşlar. Gördünüz mü? Buy zone'a geldi. Şimdi günlüğe girelim. Şunu da kapatayım. Günlük grafiğe bir bakalım arkadaşlar. Günlük grafikten Sell Fibonacci'ye bakalım arkadaşlar sizinle beraber. Sell Fibonacci'ye bakacağım şimdi. Çünkü burada <clears throat> günlük de var aslında da. Günlükte de zaten şeye geldi zaten. Haftalıkla aynı arkadaşlar. Haftalıkla da aynı. Buy zone'a geldi. Şimdi sell zone'a, sell Fibonacci'sine bakacağım arkadaşlar. Burada buradan alabilir miyim? Kapanış 18.024, açılış. Tamam, tamam, bu kalsın arkadaşlar ya. Bu Fibonacci kalsın. Evet arkadaşlar, bu profit zone'a gelmemiş. Günlükte hala profit zone'a gelmemiş. Profit zone'a gelmemiş. <clears throat> Ama kill zone'a gelmiş arkadaşlar. Bu profit zone'a gelebilir mi? Gelebilir arkadaşlar. Bakın hala aşağı inme potansiyeli var. Şimdi haftalığı açayım.
Bakın arkadaşlar. <clears throat> Haftalıkta zaten buy zone'a gelmiş. Buy zone'larda. Bir de Fibonacci'nin alt bölgesi burası arkadaşlar. Günlük grafikte kill zone'da zaten. Görüyor musunuz? Kill zone'u gösteriyor. Haftalıkta da buy zone'da. Yani bu bölge çok güzel balinaların manipüle ettiği bir bölgedir. Yani artık yani zayıf kollardan güçlü kollara geçtiği bölge. Bir de burada disbalans var zaten. Disbalansımızı da göstereyim. Imbalance var mı burada? Burada imbalance da var da imbalansı geçmiş arkadaşlar. Benim burada bu disbalansım var. Disbalansı içinde. Görüyor musunuz arkadaşlar? Disbalansı içinde. Buradan bir tepki almasını düşünüyorum arkadaşlar. Yani ihlal edebilir mi? Fitil atabilir mi? Atabilir. Günlük de arkadaşlar bu günlük grafikte. Biz Degen Coin'in de günlük grafiğini analizini yapmak istemiştim. Bakın arkadaşlar burada sağlam bir disbalans var zaten görüyorsunuz. Burada bayağı bir fiyat oynamış oynamış. Tam geri geldi buraya. Günlük grafikte sell Fibonacci. Bunu da şu aylığını kapatayım. Haftalığı kapatayım. Bunu da yazayım buraya. Günlük sell diyeyim. Sizinle beraber kalsın. Pardon. Bir de bir yazayım. Aklımızda kalsın. Evet arkadaşlar. Burası disbalans var. Günlük grafikte zaten kill zone'a geldi. Profit zone'a gelmek üzere. Artık yani inerse de çok inmez. Yani şuraya kadar inmiş. Şuraya kadar sabır etmişsiniz. Biraz da sabredebilirsiniz arkadaşlar. Ondan sonra bu bölgelerde takılabilir. Günlük grafik buradan tepki alabilir. Arkadaşlar yani genelde haftalıkta da buy zone'a geldi arkadaşlar. <clears throat> Bakın arkadaşlar. Buy zone'dayız zaten. Bu bölge sağlam bir bölge aslında da. Burayı da şey yapmış. Aşağıya da indirmişler yani. Bu Degen Coin'in de arkadaşlar. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Sizi çok seviyorum. Daha önceki Ripple videosunu izlememi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü balina coin'ları bunlar. Çok büyük balina coin'ları. Bitcoin, Ripple, Ethereum. Ethereum pek sevmiyorum arkadaşlar ya. Teknik analizini yapmak hiç sevmem ya. Böyle değişik bir coin. Yavaş yavaş gidiyor. Zaten Ben ona scam coin diyorum ya. Scam yani gerçekten. Scam coin yani. O kadar çok şey yaptılar ki yavaş yavaş yükseliyor ya. Solana olsun bilmem Ripple olsun daha güzel gidiyor da Ethereum gitmiyor arkadaşlar ya. Bunu analizini de yapmak istemiyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Trading sağlığınıza zararlıdır. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu videoda hiçbir şey yaptığım analiz yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Sadece benim stratejimi, balina tespit stratejimi tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Tanıtmak istedim. Bir de yardımcı olmak istiyorum arkadaşlar size. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Ben buralardan aldım yani Degen Coin. Uzun vadeli. Şaka coin bilirsiniz arkadaşlar. Şaka coinler bunlar. <laughs> Bunu da 0.8 bölgesi ikinci profit zone, target zone arkadaşlar. Yani 10x bekleyebilirsiniz arkadaşlar bunu. 10x, 100x bilmiyorum da 10x gider yani. 100x mi oluyor, 10x mi oluyor? İşte 100x oluyor arkadaşlar. Kendinize bakın. Kolay gelsin arkadaşlar.